ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Oğlum küpe takmak istiyor, ben karşı çıkıyorum. Ne dersiniz? Allah yardımcımız olsun arkadaşlar. Cevap, erkeklerin kadınlar gibi kulak deldirerek küpe takmaları caiz değildir ki kadınlarınkinde bile kıylı kal var. Zinet bilindiği üzere kadın için caizdir. Böyle bir şey erkek için caiz olmadığı gibi halk tarafından yadırganması da gerekir. Halkın da ne yapması lazım? Yadırgaması lazım yani. Ya. Bir tepki göstermesi lazım. Böyle bir surat ekşitmesi lazım. Erkek kıyafet ve takı hususunda asla kadına benzememeli. Erkeğin ziyneti caiz olmaz. Erkek künye kulak deldirmeye geç şimdi. Kulağa geç. Erkek künye takamaz. Erkek kolye takamaz. Erkek bileklik takamaz. Erkek yüzük, altın yüzük takamaz. Taş yüzük takamaz. Çelik yüzük takamaz. Platin yüzük takamaz. İşte tamam mı? Ondan bundan takamaz. Gümüş takabilir, takmayabilir. Takar diyen alimler var. Takmaz, takamaz diyen alimler var. En sağlamı gümüş yüzükte ne yapmasın? En sağlam gümüş yüzükte ne yapmasın? Takmasın. Gümüş dışı zaten caiz olmaz. Bir akik var sadece. Gümüş zaten caiz olmaz. Gümüşte takarsa da onda da hani gümüşü takabilir diyenlerde bile bir sürü kaydı kuydu var. İşte şu kadar gramı geçmeyecek. Neydi? 4.3 gram öyle bir şeydi. Şu kadar gramı geçmeyecek. Efendim bir ele iki yüzükten fazla takılmayacak. Efendim bir parmağı iki yüzükten fazla takılmayacak. Bir sürü bir teferruatı var. En sağlamı hiç takmayacaksın kardeşim. En sağlamı hiç takmayacaksın. Bu gümüş hakkında konuşuyoruz. Gümüş dışındakiler kesin caiz olmaz zaten. El Fatiha.